Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün 16 Haziran 2025, şimdi gündemdeki haberlere geçiyoruz. İran'da gerçekleşen son İsrail saldırılarında Devrim Muhafızları'nın istihbarat şefi Muhammed Kazemi ve yardımcısı Hasan Muhakkik'in hayatını kaybettiği açıklandı. İran, saldırıların İsrail tarafından gerçekleştirildiğini belirtirken bölgede tansiyon giderek yükseliyor. İsrail'in İran'daki nükleer ve askeri tesislere yönelik saldırılarına karşılık olarak İran'da Tel Aviv ve Hayfa'yı hedef aldı. Son günlerde karşılıklı saldırılar sonucu bölgede can kayıpları ve yaralanmalar ciddi boyutlara ulaştı. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İran-İsrail çatışmasını çözmek için arabuluculuk yapma niyetini belirtti. Trump, çatışmayı sona erdirmek için bir anlaşmanın mümkün olduğunu ifade ederken barış için kararlı bir diplomatik çaba ortaya koyacağını dile getirdi. Bir diğer haberimiz ise Üsküdar'dan. Saadet Partisi, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek amacıyla İstanbul Üsküdar Meydanı'nda Özgür Gazze adıyla bir miting düzenledi. Mitinge muhalefet partilerinin liderleri de katılarak Gazze'nin maruz kaldığı ablukaya dikkat çekti. Katılımın oldukça yoğun olduğu mitingde birlik ve dayanışma mesajları verildi. Kanada'da düzenlenecek G7 zirvesinde ise gündem Orta Doğu'daki savaş. Dünya liderleri bölgedeki gerilimleri düşürmek için neler yapılabileceğini tartışacak. Ukrayna'daki kriz ve dünya ekonomisi gibi diğer konuların yanı sıra İran ve İsrail arasındaki çatışmaların masaya yatırılması bekleniyor. Son olarak İranlı yazar ve aktivist Sahar Delijani'nin açıklamasına göz atalım. Delijani, İsrail'in İran'a saldırılarının özgürlük getirmeyeceği yönünde görüş belirterek savaş stratejilerinin masum hayatları yok ettiğini ve bu yıkımın özgürlükle bağdaşmadığını ifade etti. Bu mesaj, savaşın etkileri üzerine farklı perspektifler sunmayı sürdürüyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük haberlerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fason Radyo'da kalmaya devam edin. Görüşmek üzere.
Fason Radyo.